Şşt, shit.
Ne shit?
Baksana bana. Hoca zaten seni benim yerime oturdu da boşuna böyle e, istiyor da geliyor sanma yani. Ben senin gibi kalitesizlerle aynı yerde oturmam yani. Hoca oturtturdu diye şöyle bana dokunma bile zaten.
Kalitesiz öğrenci.
Iy, şunun giydiği şeye bak. Bit pazarından. <laughs> Şimdi bak bak şunlara iyi bak.
Şurada.
Bak gör bak. Bir. İki stabilo. Üç stabilo. Dört stabilo. Beş stabilo. Altı stabilo. Yedi stabilo. Sekiz stabilo. Dokuz stabilo. On stabilo. Bunları iyi gör. Birini bile aldığını görürsem, çaldığını görürsem seni gebertirim.
Bak şimdi. İlk olarak birincisi onlarla olmuyor öğretim hayatı. Soruları çözmekle oluyor.
Oluyor canım. Ha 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 ha. Dın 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 dın.
Teneffüs saati sevgili öğrenciler, iyi teneffüsler. Lütfen koridorlarda koşmayalım ve merdivenlerden inerken birbirimizi itmeyelim.
Defol yürü.
Diyeyim tuvalete.
Kapış. Şimdi sana göstereceğim. Berra'nın kasabından uzaya uçuracağım. Köpek. Ay, pardon, Sudenaz. Çantanı atacağım. Çantanı atacağım ben. Ay, ay, Sudenaz. Çantayı buraya koyalım. Şöyle yatsın yerde. Şimdi de kalemleri çalacağım. Hızlı olmalıyım şu an. Topluyorum. Kalıntılar.
Bunu ceplemem lazım hemen. Ceplemek için cebim yok. Neyse. Şunları en iyisi gizleyeyim şöyle bir yere de. Koyayım şuraya, görmesin. Çal kayboldu sansın. Şöyle arkasına koyalım. Ha ha ha. Göreceksin Sudenaz.
Çantama bir şey zarar gelmemiştir. Kim yaptı? Kim yaptı? Bunu? Kim yaptı? Bu mont neden yerde? Neden yerde bu çantalar, montlar? Yoksa sen mi yaptın cadalos? Cevap versene. Allah'ım ya. Bak döverim seni. Kim yaptı bunu? Kaldır lan. Kim yaptı? Ne yapıyorsun ya? Bak ben şimdi sanıyorsun ha? Ne yaptığını sanıyorsun?
Gel lan buraya.
Ay, tak, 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 tak.
Ne yapıyorsunuz siz kızım? Ne yapıyorsunuz sen? Ailenizi arıyorum. Şuraya girelim. Alo Muzaffer Hanım. Çocuğunuz kavgaya karıştı. Lütfen on beş dakika içinde okulda olur musunuz? Teşekkürler. Alo. Efendim alo. Alo, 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 alo. İsminiz neydi? Ha, tamam. İsminizi Georgina Rodriguez. Anladım. Şimdi sizden on beş dakika içinde okula gelmenizi isteyeceğim. Çocuğunuz kavgaya karıştı.
Benim kızımı kim dövdü lan? Çıksın ortaya! Kim benim mamime, kızıma kim dokundu? Sen kimsin lan köylü kadını? He? Sen kimsin he? Kimsin sen?
Ben göl kadınıyım lan! Sana bir nazarın! Ben tokat atacağım. Kalk ayağa tokat atacağım.
Gel lan buraya.
يما حبيبي جاي من بو ظبي لدبي، يما حبيبي جاي من بو ظبي لدبي، جايب لي دشداشة دشداشة فوق عبي، جايب لي دشداشة دشداشة فوق عبي، يما حبيبي جاي من بو ظبي لدبي. يما عيونه ساعة علق لي قلبي بساعة، والفي عزيز علي لا ينشرى وينباع. يما عيونه ساعة علق لي قلبي بساعة، والفي عزيز علي لا ينشرى وينباع.
Yeni bölüm için beklemede kalın.
Sizi seviyoruz. Bay bay.